Aşk, kayıp, anılar ve asla unutulmayan sözler. Tüm bu devasa duygular nasıl olur da birkaç dizeye sığabilir? İşte bugün Yılmaz Örmeci'nin şiirleriyle kalbin tüm bu mevsimlerinde hep birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Yılmaz Örmeci'nin dizeleri sanki bize bunun sonsuz yolu olduğunu fısıldıyor. Gelin bu yolculuğa her şeyi başlatan o sarsılmaz, o güçlü sözle başlayalım. İşte bu tek bir dize. Anlatacağımız her şeyin temelini aslında bu dize atıyor. Ne olursa olsun vazgeçilmeyen, koparılamaz o bağlılık yemini. Öyleyse hadi gelin şairle tanışalım ve onun gözünden aşka o baş döndürücü ilk düşüş anını nasıl yakaladığını birlikte görelim. Şair için aşık olmak bir seçim değil, adeta bir doğa olayı. Karşı koyamadığınız, sizi alıp götüren bir güç. Tıpkı rüzgara kapılan bir yaprak gibi. Bakın ne diyor. Burada aşk bir tercih olmaktan çıkıp tam bir teslimiyete dönüşüyor. Rüzgardaki bir yaprak, seldeki bir çöp. İnsanın bütün kontrolünü kaybettiği o an. Peki bu ilk teslimiyet bizi nereye götürüyor? Elbette aşkın kusursuz bir dünya yarattığı o saf idealizm evresine. Hani her şeyin masal gibi olduğu zamanlara. Şairin masal gibi şiirinde kurduğu dünyaya bir baksanıza, ne akraba var, ne para derdi, hiçbir dünyevi sorun yok. Sadece iki kişilik, dış dünyadan tamamen soyutlanmış bir cennet. Bu aşk o kadar büyük ki ona şahitlik edecek sıradan insanlar yetmiyor. Doğa şahit olsun istiyorlar. Kartallar, melekler. Bu ölümsüz bağı ancak onlar mühürleyebilir. Ama bilirsiniz, hiçbir masal sonsuza dek sürmez. O rüya, kaçınılmaz olarak bir gün gerçekliğin duvarına çarpar. Peki o masal gibi aşk ne zaman çatırdamaya başlar? İşte şimdi ayrılığın o yüce dağlarına, özlemin ve bazen de sitemin başladığı o acı dolu vadiye geliyoruz. Hani az önce kaçmak için aşılacak dağlar vardı ya, işte o dağlar şimdi vuslata engel olan, geçit vermeyen, acı dolu bariyerlere dönüşüyor. Ayrılık acısı iki farklı yüze bürünüyor burada. Bir yanda, sensiz lokma boğazımdan geçmez diyen, ölüme bile razı bir fedakarlık, diğer yandaysa, sen de bir kötüye düş de gör beni diye isyan eden bir beddua. Aynı aşk, iki bambaşka duygu. Adı Saklım Neredesin şiirinde şair acısını sayılara döküyor, doksan dokuz derdim vardı diyor, senin ayrılığınla yüz oldu. Acıyı daha somut anlatmanın bir yolu olabilir mi? Peki, aşkın o ilk ateşi, ayrılığın o yakıcı acısı, hepsi zamanla küllenince geriye ne kalır?
Geriye sadece anıların o sessiz yankısı kalıyor. Şiirlere bakılırsa geriye kalanlar hayaletler. Sadece insanların değil, duyguların, hatta koca bir devrin hayaletleri. Tıpkı ruhunu kaybetmiş bir şehir gibi. Dünün o cıvıl cıvıl neşeli sokakları bugünün ürkütücü sessizliğine gömülüyor. Ve o güzel günlerden geriye sadece bir şarkı, kırık bir kemanın sesi kalıyor. Anılarımız da böyle mi kaybolur? İşte burada anı artık bir ritüele dönüşmüş. Bekleyecek kimse olmasa bile her akşam aynı saatte aynı yere gitme eylemi. Sessiz, yalnız bir ayin gibi. Ve bu özlem sadece kişisel aşklara değil, bazen kültürel anılara da yöneliyor. Mesela Türk sinemasının o masumiyet çağına, Türkan Sultan'a duyulan hasret gibi. Neşeyi, acıyı ve anıları aşıp geldik ve şimdi aşkın en son, en kalıcı durağına varıyoruz. Verilen o söze. Bu, zaman çizelgesi bize gösteriyor ki, bu sadece pasif bir bekleyiş değil. Bu, ne olursa olsun, aşkın kendi mevsimini yeniden bulacağına dair aktif, canlı ve döngüsel bir inanç. İşte en can alıcı nokta o son söz. Gider başka bir bahara gelirim. Bu bir veda değil. Bu en başta duyduğumuz o iki elim kanda olsa gelirim sözüne geri dönen kaçınılmaz bir yeniden buluşma yemini. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Belki de en gerçek aşklar şu an sahip olduklarımız değil. Belki de en gerçek aşklar bu hayatta ya da bir sonrakinde geri döneceğimize söz verdiklerimizdir.